Boğaz'ın kalbinde yalnız bir kule duruyor. Peki onun asıl sırrını biliyor musunuz? Kız Kulesi sadece bir yapı değil. Yüzyıllardır İstanbul'un en gizemli bekçisi ve bir aşkın simgesi. Tarihi milattan önce 408'e kadar uzanıyor. Gemilerin kontrolünü sağlamak için inşa edildi. Ama sonradan efsaneler sarıp sarmaladı. Bir prensesi kehanetten korumak için denize hapsedilen kule. Ama kaderden kaçamadılar. Yılan sepetin içindeydi. Ve belki de en güzel efsane Galata Kulesi, Kız Kulesi'ne aşık olmuştu. Ama aralarındaki deniz onları ayırmıştı. Bugün bile her gün binlerce insan onun çevresinde fotoğraf çektiriyor. Belki de fark etmeden o efsaneye dokunuyorlar. Kız Kulesi sadece bir kule değil, aşkın, yalnızlığın ve İstanbul'un sesi. İstanbul'un kalbindeki tek yalnız şiir.